Ay meditasyonlarına hoş geldin. Dolunaylar içimizdeki enerjiyi dışarı çeker. Bu yüzden duygularımızın ve gerginliklerimizin yükseldiğini hissedebiliriz. Dolunaylar aynı zamanda aydınlatıcıdır ve ileriye dönük yolumuzda bize rehberlik etmeye yardımcı olur. Bu enerji akışını alabilir ve özellikle duygusal durumumuz söz konusu olduğunda ağır gelen her şeyi serbest bırakmak için kullanabiliriz. Yılın son dolunayı için hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahatça otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin nefes al ve ver. Vücudunun her bir parçasının gevşemesine izin ver. Dış dünyadaki tüm sesleri geride bırak ve sadece nefesine odaklan. Her nefesi biraz daha içine çek. Nefes alırken tüm endişelerinin, kaygılarının bedeninden uzaklaştığını, nefes verirken içinin huzurla dolduğunu fark et. Şimdi kendine ait bir uzay gemisinde olduğunu gör. Bu gemi senin bilincin.
Uzay gemisindeki koltuğa otur. Gözlerini kapat ve koltuğun detaylarını hisset. Bu geminin kontrolü sende. İstediğin yöne gidebilirsin. İstediğin kadar hızlı veya yavaş hareket edebilirsin. İlk olarak dünyanın yörüngesine doğru ilerle. Dünyanın mavi tonlarını, yeşil tonlarını, beyaz bulutlarını gör. Bu güzel gezegen senin evin. Dünyaya bakarken yıl boyunca yaşadığın tüm deneyimleri hatırla. Zorlukları, başarıları, mutlulukları, üzüntüleri. Her deneyim seni bugün olduğun kişi haline getirdi.
Şimdi uzay gemisini daha da ileriye sür. Evrenin derinliklerine doğru yol al. Karanlık uzayda yıldızlar parlıyor. Her yıldız bir olasılık, bir umut, bir rüya. Bu yıldızlardan birine doğru yönel. Yıldızın ışığı gemini aydınlatıyor. Yıldızın enerjisini hisset. Bu enerji senin içindeki potansiyeli uyandırıyor.
Yıldızın enerjisini içine çektikten sonra uzay gemisini dünyaya doğru yönlendir. Dünyanın atmosferine girerken kendini huzurlu ve yenilenmiş hissediyorsun. Gezegene iniş yaparken yeni bir bakış açısıyla dünyaya bakıyorsun. Derin bir nefes al. Odağını bulunduğun yere getir. Gözlerini yavaşça aç. Kendini yenilenmiş, güçlenmiş ve huzurlu hisset. Bu yolculuk sana içsel huzur ve yeni bir başlangıç için ilham verdi. Şimdi bu enerjiyi günlük hayatına taşı. Kendine iyi bak, sev ve şükret. Harika bir ikizler dolunayı dilerim. İyi yıllar.